Arkadaşlar, evet on beş Haziran iki bin yirmi beş Pazar günü, hayırlı pazarlar dileyelim. Evet, şöyle şöyle çevirelim arkadaşlar. Evet. Evet, sıcaklık durumuna başlıyoruz arkadaşlar. Birkaç günlük <clears throat> geceler serin olmaya devam edebilir. Ardından yine bu serin hava doğuda devam etmesi beklenirken e, önümüzdeki hafta sonu hafta sonuna doğru bayağı bir ısınma bekleniyor. Özellikle arkadaşlar e, bu ay sonu, yani Haziran'ın sonu çok sıcak görünüyor gerçekten. E, o zamana kadar ara sıra böyle serin dalgalar görünüyor. Görüyorsun, hatta soğuk bile dalgalar görebiliriz. Fakat Haziran sonu şöyle Avrupa'dan yavaş yavaş bize yaklaşan bir sıcak hava var ki e, görüyorsunuz arkadaşlar, kırk, kırklar, kırk iki, kırk üçler görülebilir. İç Anadolu'da kırk ikiler bile görülebilir. Hatta kırk dört, kırk beşe belki çıkabilir arkadaşlar. E, özellikle Haziran sonu ve Temmuz'un başı e, çok sıcak görünüyor. Özellikle Haziran sonu zaten büyük ihtimal bayağı sıcak göreceğiz. Evet, Avrupa'dan ilerleyen yağışlar arkadaşlar. Karadeniz'de yağışlar var. Karadeniz, Doğu Anadolu. Buralarda yağışlar var. E, bunun dışında önemli bir yağış şu anda görünmüyor. Zaten e, bu hafta komple neredeyse açık diyebiliriz arkadaşlar. Evet, hafta önümüzdeki hafta sonu tekrar yeni bir serin dalga ihtimali var. Yine Karadeniz, özellikle Doğu Karadeniz çok şiddetli yağış ihtimali var. <clears throat> Diğer bölgelerde önemli bir yağış yine beklenmiyor. Ardından arkadaşlar zaten Balkanlar ve Türkiye çok ciddi bir sıcak hava dalgası etkisine girme ihtimali var. Temmuz'un başlarında da bir serinleme görünüyor arkadaşlar. Yani Haziran sonu sıcak görünüyor ama Temmuz'un başı belki birkaç gün sıcak olabilir. Ardından serinleme görünüyor. Evet. Evet, şöyle arkadaşlar gün ve gün gidelim. Evet, bu günün görüntüsü arkadaşlar. Doğu Karadeniz'de yine yağış görünüyor. Ee, yarın yine Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yağışlar görülür. Daha çok kuzey ve doğusun Doğu Anadolu'nun. Ee, evet, ardından Salı, Çarşamba havanın açması bekleniyor. Yine bayağı maşallah e, günlük güneşlik bir hava görülebilir. Önümüzdeki hafta sonu yine bir serin hava dalga ihtimali var arkadaşlar. Yine Doğu Karadeniz'de sağanak yağış ihtimali var. Ardından e, güneş devam edebilir. Evet, ardından arkadaşlar zaten e, Haziran sonuna doğru e, gördüğünüz gibi oldukça sıcak bir hava ihtimali var. E, bayağı bir sıcak güneşli günler görünüyor. Ardından e, bir serin hava dalgası görülse de önemli bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. E, yani e, böyle, böyle sıcakların ardından tabii yağış bekliyoruz ama öyle arkadaşlar e, pek bir şey görünmüyor. Hayırlısı olsun. Zaten Haziran böyle geçtiyse arkadaşlar maalesef Temmuz genel olarak daha kurak görünür. Çünkü Temmuz zaten yazın ortasıdır.
E, bu sene avantajlı bölge Karadeniz görünüyor arkadaşlar. E, özellikle Orta ve Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi, buralar çok yağışlı geçebilir bu sene e, yazın. Çünkü buradan e, kuzeyden gelen soğuklar direkt e, buralara etki etkisi var arkadaşlar. Kuzeyden gelen soğuk hava dalgalarının e, buraları yağış bakımından çok etkisi var. Yani bu sene e, daha çok Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyi arkadaşlar. Buralar çok yağışlı geçecek gibi görünüyor. E, diğer bölgelerde önemli bir yağış şu an için görünmüyor. Evet, e, inşallah değişimleri aktarırız arkadaşlar. Akşamki güncellememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.